Sayın Valim, değerli konuklar, çok kısa bir bilgi arz edeyim. Tıp Fakültesine 20 öğrenci başlamaktadır. Bu öğrencilerimizin sene kayıpları ve yatay geçişler nedeniyle sayıları azalmaktadır doğal olarak. Bu sene 10 öğrencimiz mezun olmaktadır. Mazeretleri nedeniyle bazı gençler de katılamamışlardır. O yüzden bu gençlerimiz onları da temsilen huzurlarınızda yemin edeceklerdir. Geleneklerimize göre onlar da daha sonra benden diplomalarını alırken geleneksel yeminlerini tamamlayacaklardır. Sevgili genç doktor arkadaşlarım, 6 yıl boyunca hocalarınızdan hekimlik sanatının birçok inceliklerini öğrendiniz. Hocalarınız olan geleneksel yemininizi burada bulunan dayanışmanızı simgelemek üzere sol ellerinizi doktor arkadaşlarınızın omuzlarına koyunuz. Sonra yemininizi bütün içtenliğiniz ve dürüstlüğünüzle icra edeceğinize işaret olmak üzere sağ elinizi kalbinizin üzerine koyunuz ve beni izleyerek kutsal yemininizi yapınız. Genç doktorlar, sayınız az ancak biliyorum ki sesiniz bütün Urfa semalarını çın çın çınlatacak, buna eminim. Hekimlik mesleği üyeleri arasına katıldığım şu anda,
Hekimlik mesleği üyelerine katıldım şu anda.
en yüce inançlarım önünde,
En yüce inançlarım önünde.
hocalarım, kendimi ve onları
Kendimi ve onları
şahit tutarak söz verip and içerim ki,
şahit tutarak söz verip and içerim ki,
bu yüce sanatı bana öğreten hocalarıma olan
bu yüce sanatı bana hocalarıma olarak
saygı ve minnettarlığımı her zaman koruyacak,
saygı ve minnettarlığımı her zaman koruyacak, etmeyeceğim.
hastamın ve toplumun sağlığını
Hastamın ve toplumun sağlığını
baş kaygım olarak kabul edeceğim.
baş kaygım olarak kabul edeceğim.
Hastamın bütün sırlarını saklayacağım.
Hastamın bütün sırlarını saklayacağım.
Hekimlik mesleğinin onurunu
Hekimlik mesleğinin onurunu
ve saygın geleneğini koruyacak,
ve saygın geleneğini koruyacak.
meslektaşlarımı kardeşlerim bileceğim.
Meslektaşlarımı, kardeşlerim ayrılıklarının
Hastamla görevim arasına girmesine
sınıf arasına gireceğine
izin vermeyeceğim.
ve tedavi yöntemlerini
Tıbbi
Her koşulda
Hastalarımın iyiliği için çalışacağım.
Hastalarımın iyiliği için
Sizleri kutluyorum. Yolunuzun ve şansınızın açık olmasını diliyorum.
Herhangi bir ırk, inanç, renk, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin, siyasal veya sosyal durum ayrımı gözetmeksizin, hastalarıma bakacağıma, hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek, her türlü girişimden sakınacağıma,
Şu an Harran Üniversitesi'nin mezuniyet gecesindeyiz. Yani bu benim mezuniyet gecem. Belki de hayatımda en çok sevdiğim mesleğimin bugün en büyük dönüm noktalarından birini yaşıyorum. 2 yılımı verdiğim bir okulumdan mezun oluyorum. Bundan sonra hayatımın ne bir doğrultuda gideceğine ise soru işaretleriyle gidiyor. Şimdi mezuniyet gecemden değişik enstantaneler izleyeceksiniz. Teşekkür ederim. Erhan arkadaşım, kendisi çok sevdiğim bir insan. Erhan, benim için kamerama birkaç cümle döker misin? 2 yılın nasıl geçti? 2 yılını özetle desem dökülen kelimeler ne olur?
2 yıl öncesi desen vallahi ne diyeyim, bayağı heyecanlıyız şu anda. 2 yıl bitti, ayrılıyoruz. Okulu bitirdik. Ayrılıyoruz da ne diyeyim?
Teşekkür ederim. Kim var, kim var? Kızlar. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Dönüyoruz. Arkadaşlarım, hepsinde 2 yıl boyunca değişik değişik mutluluklar yaşadığım insanlar. Duygularınızı lütfen kameraya benim için. 2 yıl deyince ne yaşadınız?
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz.
Birkaç cümleyle.
Ziraat Fakültesi birincisi Fetat Kaya.
2 yıl deyince ne yaşadık? Gene çok güzel günler geçirdik. Arkadaşlığı öğrendik.
Veteriner Fakültesi birincisi Sibel Karakuş.
Ayaklarımızın üstünde durmayı öğrendik. Hepinizi çok seviyorum.
Yasemin. Gel bir iki kelime de sen.
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu birincisi Mehmet Selim Acun'u
Yanımızda öğretim görevlerimizden Sayın Mehmet Hazar var. Hocam 2 yıl dediğimizde bize özetleyeceğiniz kelimeler ne olur?
ödüllerini ve diplomalarını vermek üzere Sayın Rektörüm Profesör Doktor Uğur Büyükburç Beyefendi'yi davet ediyorum.
Şimdi tabii 2 yıl insan ömrünü dikkate aldığımız zaman uzun bir süre değil. Fakat eğitimin yoğunluğuna göre bu süreyi, yani sizinle geçirdiğimiz zamanı dolu dolu geçirdiğimize inanıyorum.
Alkışlıyoruz.
Sen gazeteciliği öğrendin. Gazetecilik de hep okulda öğrenilir mi, öğrenilmez mi tartışması yapılan bir meslektir. Buna rağmen ben okuldaki öğrencilerimize En azından gazetecilik ahlakını, gazetecilik sevgisini verdiğimize inanıyorum. Tabii işin teorisi bir boyuttur. Gazetecilik asıl bundan sonra başlayacak. Umarım derslerde, okulda gösterdiğiniz başarıyı mesleğin içinde de pratik olarak da göstereceksiniz. Sizlerden bunu bekliyoruz bundan sonra.
Hocam ben size şunu söylemek istiyorum. Bu çekim benim özel çekimimdir. Her zaman size bir şeyin esprisini yaptık. Mesleğimizde parayı basan bizi satın alır diye. Ama o işin şakasıydı. Artık gerçekten öyle çetin kalemler, öyle çetin kalemler yetiştiriyorsunuz ki mezuniyet gecemizde bir şey anladık. Şu insanlar artık bizden bir şey bekliyorlar ve bizim artık hayata atılarak işin daha doğru acısı olacak. Yarın bizim için başka bir yarın olacak. Ve yarın 4'te gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Şimdi tabii böyle günler insanın duygusal açıdan zayıf olduğu günlerdir. Üzücü günlerdir. Bir bakıma mutluluk, bir bakıma da üzüntü verici günlerdir.
Rektörümüze teşekkür ediyoruz.
Fakat Rektör Bey'in de dediği gibi asıl sınavsız gireceğimiz Hayat Üniversitesi şimdi başlıyor.
Şanlıurfa Meslek Yüksekokulu birincisi Ömer Sabuncu, Akçakale Meslek Yüksekokulu birincisi Hafize Gürbüz,
Çok güzel bir kelime.
Belki işin kolay tarafı bugüne kadardı.
Bilecik Meslek Yüksekokulu birincisi Ferit Dağkuşu, Bozova Meslek Yüksekokulu birincisi Köksal Çanakçı ve Hilvan Meslek Yüksekokulu
Zorlukları bundan sonra başlıyor. İnşallah derste olduğu gibi orada da başarılı olur.
Peki şu an hemen yanımızda yıllarını üniversitemize adamış Sayın Sabri Hocam var.
birincisi Tuncay Gümüşek ödüllerini ve diplomalarını vermek üzere
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Bize bu akşamın öncesinde yaşadığımız 2 yılı özetleyin desek kelimelerinizle olur.
Hüseyin Arslan'ı davet ediyorum.
Vallahi 2 yıl çarçabuk geldi geçti. Gördüğünüz gibi bu akşam çocuklarımızı coşkuyla, sevinçle yolculama hazırlığındayız. Onların sevinçlerine biz de ortak olduk. Böyle sevinçli anların, günlerin, zamanların hep onlarla birlikte olması için duacıyız. Onların başarıları bizim sevincimizdir, bizim gururumuzdur. Milletimize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
2 yıl dediğimizde aklına gelen nokta ne olur?
Sevgili konuklar, sırada ikinci ve üçüncülerin ödül töreni var. Fakülte Yüksekokulu ve Meslek Yüksekokulu ikinci
I love you. I love you.
Herhalde o tarafa doğru yaklaşıyorsunuz herhalde. O tarafa doğru yaklaşıyorsunuz.
Bizim sınıf okul birincisi kim?
Sen sürekli kayıttasın.
Ha, biliyorum, ben keyfi çekiyorum kendime. Bizim sınıf birincisi kim? Hadi.
Ben çekiyor musun?
Arda, gerçekten herkesle röportaj yaptım. 2 yıl dediğinde aklına ne geliyor? Fatih Çiftçi dediğinde ne geliyor?
2 yıl Fatih Çiftçi yalayacağımız sevgili bir arkadaşımızdır. <laughs> Ona bayılırız yani biz. Anladım.
Bizim değil, Yurt Haber Ajansı. Yurt Haber Ajansı. Son gün Fatih Çiftçi denince aklına ne geliyor?
Özellikle onu çek.
Fatih Çiftçi deyince
2 yıl denince?
Radyo TV geliyor.
Bu başarı
Fatih Çiftçi deyince aklıma asparagas gazeteci <laughs> geliyor. Aşağıdan çekiyorsun Fatih.
Alttan çek lan, olur mu öyle şey?
Evet hocam, beni küçültüyor.
Biraz uzun boylu gözüksün.
Evet, oradan çek.
Ha.
Fatih Çiftçi deyince
Ama altına not düş, tamam mı? Kısa boyludur, yanılmayın diye.
ah, sevdiğim bir arkadaşım aklıma geliyor.
Radyo televizyon bölümünde sınıf birincisi.
Evet, öyleyim.
Bir sınıfı birincilikle bitirmenin duygularını size sor.
Hiçbir şey değildir. Normal bir şey.
Aha, iyi.
Yani.
Yani birincilik ya birincilik aldık. Daha ne alalım? Çekin işte.
Ha, siz birinci misiniz?
Herhalde yani.
Kıymetli arkadaşlar, benim bu okul birinciliğinde en büyük pay sahibi olan arkadaşlarımı huzurlarınızda kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Biraz lütfen onları da alırsanız. <laughs> Zahiren bir kişi birinci olacaktı haliyle. Bu oldu. Ama bu birinciliğin arkasında mutlaka başka gerçekler var. Hocalarım ve arkadaşlarımdır bunlar da. Hiçbir zaman için inkar etmem mümkün değil. Onlara huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Öğrencilerini ödül ve diplomalarını vermek üzere davet ediyorum.
Hani bir canlı. Güzel bir şey daha mı sen? Alın, ver hocam. Hocam, törenle bana ver. Hocam, törenle bana ver sen bana.
Onu bırak, onu bırak, boş ver. Kayıttasın. Ahmet. Sonya. He? Dur hele tam açak. Ulan ne kadar bantlamışlar. Gel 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 hocanın yanına hocam. Gel gel. Evet arkadaşlar, coşku ve mutluluğu sizler de şahit oluyorsunuz. İşte çok güzel bir hava. Herkesin yaşaması gereken bir atmosfer. İnşallah herkes gönlündeki yere ulaşır. Kalemleri istedikleri yere kadar hapseder. Sizlere gecenin yine mutluluğuna bırakıyorum. Buradan binsek gene geliriz. Biz bir tane ajansın arabası.